E, bir yandan da fiilen Türkiye'de seyahat özgürlüğü engellenmiş durumda. Ee, özellikle son dönemde Türkiye'deki e, bazı e, uygulamalar e, dünyadan, Avrupa ülkelerinden e, yoğun eleştiriler alıyordu. E, İnsan hakları, temel haklarla ilgili sıkıntılardan ötürü Türkiye'ye eleştiriler yöneltiliyordu. Şimdi bu e, vize boyutuna, seyahatin engellenmesi boyutuna e, vardı. Son dönemde özellikle Avrupa Birliği ülkelerine e, yönelik vize başvurularında Türk vatandaşlarına ağırlıkla red yanıtı veriliyor. Ondan sonra vize verilmiyor. E, Bildiğim kadarıyla e, pek çok kişi bu konuda mağdur olmuş durumda. Fuara gitmek isteyen iş insanlarından tutun, ticari seyahatte bulunmak isteyen e, yöneticilere kadar, gençlere, öğrencilere kadar herkes bir anlamda vize mağduru olmuş durumda. Meclis Dışişleri Komisyonu'nda da bu konu ele alındı. Sizin e, meslekten e, biliyorum, e, görev ve ihtisas alanlarınızdan birisi de dış politikaydı. Peki Avrupa Birliği'nin özellikle seçim yaklaşırken şimdi e, yurt dışındaki seçmenlere yönelik de seçim kampanyaları başlayacak. Liderler e, işte Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya gidecekler, diğer ülkelere gidecekler. Türk vatandaşlarının, seçmenlerinin olduğu. Geçmiş seçimlerde e, çok ciddi sıkıntılar yaşandı. E, bakanlar sınır dışı edildi, uçakları indirilmedi. Çünkü e, dediler ki siz bizim ülkemize siyasi mücadelenizi taşıyorsunuz. Burada işte e, ayrışmalara neden oluyorsunuz. Ama şimdi bu fiili vize engellemesi e, aynı zamanda seçim kampanyasına da yansıyabilir mi? Ya da e, normal seyahat etmek isteyen vatandaşa yönelik bu yasaklar, e, vize redleri ne gibi sıkıntılara yol açacaktır?
E, Zülfikar Bey, bugün e, elime ulaşan, belki siz de görmüşsünüzdür, bir e, e, rakam var. E, diğer rakamları da paylaşacağım. E, Türkiye'den e, Avrupa Birliği'ne, yani Schengen vizesi e, başvurularında red oranları dört kat artmış. dört kat artmış e, ve son sekiz yılda en fazla başvuruyu e, yapan beş ülke arasında Türkiye diye önümde e, bir haber var bugün geçen. E, kısa süre önce siz de işaret ettiniz. Dışişleri Komisyonu'nda, Meclis Dışişleri Komisyonu'nda bu konuyu gündeme getirdik. Ben e, e, konunun gündeme alınmasını istemiştim. Toplantıya katılan Dışişleri Bakanlığı yetkilisi de bakan yardımcısıydı. E, bazı rakamlar verdi. Bir kere daha tekrar etmek isterim çünkü vahim rakamlar. E, iki bin yirmi öncesinde, yani iki bin on dokuz iki bin yirmide pandemi öncesinde yılda bir milyon e, yurttaşımız e, Avrupa Birliği, Amerika, Kanada, Batı ülkelerine gitmek için başvuruda bulunuyormuş. Bu rakam iki bin yirmi ikide pandemi döneminde doğal olarak seyahate çıkılmadığı için düşüyor.
Evet.
Ama iki bin yirmi ikide, yani koşullar normale döndüğünde geçen yıl üç buçuk milyon olarak gerçekleşti. Yani bakın üç buçuk katına ulaşmış oluyor. E, rakamlar. üç buçuk milyon, yani seksen dört milyon vatandaş varız diyoruz. E, bunların üç buçuk milyonu e, Türkiye'den ayrılmak istiyor. Kimi geçici, kimi kalıcı, yani vize istiyor. E, kimi eğitim için gitmek istiyor, kimi siz dediğiniz fuarlar için, kimi sağlık nedeniyle vesaire. Ve bu insanların büyük bölümü, büyük bölümü red alıyor. İşte söyledim, dört kat artmış red oranları. E, neden? Gerekçesi neden? Gerekçesi çok basit e, ve üzücü. E, kötü yönetim, yani Türkiye'deki iktidarın ülkemizi hem demokratik açıdan geri götürmesi, yani insanların özgürlük bağlamında, hukuk bağlamında, hukuk güvenliği bağlamında e, nefes alamıyor olması, hem de ekonomik olarak e, krizden krize, buhrana sokması, insanların yine e, işte refah anlamında nefes alamıyor olması. O yüzden kendilerini bir an önce daha ileri demokrasi, daha ekonomisi iyi olan ülkelere atmaya çalışıyor. Özellikle gençlerimiz maalesef. İşin bu boyutu bu. İkinci boyutu ise hani bu insanların, insanımızın maalesef bu büyükelçiliklerin Avrupa, Amerika, Kanada, Batı ülkelerinin büyükelçiliklerinin kapılarında ya da onların aracı kuruluşu dediğimiz işte bu başvuru vermeye çalıştığımız aracı kuruluşlar var. Büyükelçiliklerle iş ilişkisi içinde olan ticari onların kapılarında ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmesi Zülfikar Bey.
Evet, vize işleri yapan.
Bu insanın içine dokunuyor ama sorumlusu bu iktidar.
Evet.
Avrupa doğal olarak almak istemiyor. Niye? Çünkü insanlar buradan e, bazısı haklı sebeplerle, yani fuara gidecek iş insanı, ama bazıları da bir şekilde buradan e, işte bir vize bulup ondan sonra hayatını tamamen o ülkede kurmak istiyor, kaçmak istiyor, göçmek istiyor. Doktorlar var, mühendisler var. Bakın yazılımcılar Türkiye'den kaçıyorlar bir bir. Maalesef az önce sayamadım. Erişim yasaklarından bahsediyordum Zülfikar Bey. otuz bin yazılımcı Türkiye'den ayrıldı diye bir haber çıktı basında. Cumhurbaşkanlığı bu habere erişimi engelledi, biliyor musunuz? Yani düşünün, bu haber şu anda erişime e, yani isteseniz okuyamıyorsunuz. Şimdi bunu engelleyeceğinize siz bu insanlar niye kaçıyor, bu insanlar niye Avrupa kapılarında e, diye buna önlem almanız lazım ama siz haberini dahi engelliyorsunuz. O yüzden durum böyle. Avrupalı açısından ya işte diyor bir taraftan Türkiye'de üç buçuk milyon ya da hatta Suriyeli e, ama bunun belki iki katı arasına Afganlısı, Somalisi, Afrikalısı, şusu busu koyduğunuzda yedi sekiz milyon insan Türkiye'ye birikmiş durumda ve batıya kaçmaya, göçmeye çalışıyorlar. O yüzden Avrupa ülkeleri de doğal olarak gelen her başvuruya red veriyor, Türkiye'den gelen başvurulara. Bu büyük haksızlık, doğru, işin bir boyutu Avrupalıların bize yönelik çifte standardı ama asıl sorun kendi içimizde Türkiye'yi bu noktaya nasıl getirdik? Kim getirdi? Bu iktidar getirdi ve bu meseleyi çözemiyor. <clears throat> İşin bir başka vahim noktası da Bizim insanımız Zülfikar Bey e, en doğal hakkı olan vizelere başvurduğunda red alırken aynı reddi veren ülkelerin vatandaşları Türkiye'ye bırakın vizeyi, bırakın pasaportu, elini kolunu sallayarak gelebiliyor. Böyle bir
Tabii kimlikleriyle geliyorlar, evet.
kimlikleriyle geliyorlar. Yani gel yeter ki euro getir bu ülkeye, nasıl gelirsen gel deniyor. Bu da işin üzücü olan, hepimizi maalesef bizi bu, bu yani yüreğimizi burkan bir başka boyutu. Yani bir tarafta insanımızın çektiği acılar, bir tarafta bunlara karşı bu iktidarın, bu basiretsiz iktidarın hiçbir adım atamıyor olması. Yani diplomaside siz de biliyorsunuz mütekabiliyet diye bir ilke var.
Tabii.
Karşılıklı. Bir ülke size nasıl davranıyorsa siz de ona öyle davranırsınız. O size jest yapıyorsa siz ona jest yaparsınız. Siz ona jest yapıyorsanız o siz, onun size jest yapmasını beklersiniz. Ama burada bu ilke tamamen unutulmuş durumda. Yani onlar bizim vatandaşımıza her türlü zulmü yapıyor. Biz ya Rabbi şükür deyip onların vatandaşını vizesiz, pasaportsuz, sadece kimlikle sen yeter ki gel diyoruz.